Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz Yatırımcı Hızlandırma Platformu hakkında. BTM'nin İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle yürüttüğü Yatırımcı Hızlandırma Platformu'nun 3. dönem başvuruları devam ediyor. Girişimcilik ekosistemine nitelikli yatırımcı kazandırmayı hedefleyen program, yatırımcılarla startupları bir araya getiriyor. Geleceğin startupların yatırımcısı olmak için 9 Ekim'e kadar BTM İstanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. İkinci haberimiz haftanın etkinlikleriyle ilgili. BTM girişimcileri haftaya Halil Furkan Kesler'in anlatımıyla dijital pazarlama eğitimi ile başladı. Haftanın ikinci etkinliği olan I2B söyleşisi Mobil Express CEO'su Emre Güzel ile yoğun katılımla gerçekleşti. Haftanın son eğitimi ise BTM ekibinden görsel tasarım uzmanı Yağız Türkoğlu'nun anlatımıyla gerçekleşen girişimciler için dijital tasarıma giriş eğitimi oldu. Son haberimiz BTM girişimi From Your Eyes ile ilgili. Venture Development Angel Investment Network tarafından düzenlenen Pitch Challenge'da BTM girişimlerinden From Your Eyes birinci oldu. 31 kişiden oluşan jürinin değerlendirmeleri sonucunda 58 startup arasından birinciliğe layık görülen girişim 1000 dolarlık ödülün sahibi oldu. BTM ön kuluçka girişimlerinden From Your Eyes'ı tebrik ederiz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere, hoşçakalın.